Kadir yetişmez diyorsun ha?
E geleceğim dedi gelmedi hala. O gelene kadar buz gibi olur yemekler. Yiyelim biz.
İyi yiyelim o zaman. Ama ben sana hazırlayayım, sen ye.
Hı, sen yemeyeceksin.
İki kişilik getirdim ben.
E biz de iki kişiyiz.
Ya anladın sen benim ne demek istediğimi. Kadir'in rızkını yemem.
Fazilet. Lokmayı kim yerse onun rızkıdır. Kadir gelirse düşünürüz bir şeyler. Hoş gel. Otur beraber. Ya bir şey soracağım.
Heh.
Biz seninle en son ne zaman baş başa yemek yedik?
En son Yaşar doğmamıştı da.
Gördün mü? kırk beş sene.
Beş sene olmuş.
kırk beş sene ya. En az, en az kırk beş sene. Gel şöyle huzur içinde baş başa karı koca bir yemek yiyelim.
Ee,
Zaten Kadir şuradan girse içeri almam ona göre. Heh. Şöyle baş başa bir yemek yiyelim. Zaten evlat dediğin hep dert, hep dert. Haydi.
Oh! Allah muhabbetinizi arttırsın. Ama oluyor mu böyle? Gelin hadi size bir yemek ısmarlayayım da boğazınızdan adam gibi bir şey geçsin.
Sen git yanındaki itinle ye.
Yalnız siz iki ihtiyar burayı nasıl temizleyeceksiniz ya? Münevver'e söyleyin gelsin size yardım etsin. El alemin evini temizleyeceğine. Parası neyse ben veririm ha. Bilmiyordunuz değil mi? Ben de öyle tahmin etmiştim.
sen bir daha Münevver'in adını ağzına alma. Yeter kıza çektirdi. Başkalarının evini temizliyorsa da alnının akıyla ekmek parası için yapıyor. Ailesine destek olmak için yapıyor. Sen ne yapıyorsun? Bir kuruşunu kazanmadığın parayla ananı babanı sokağa atıyor. Değil mi? En kötüsü ne biliyor musun? Ben Münevver'i doğurmadım. Seni doğurdum.
Ben size yolu gösterdim. Ev yine sizin eviniz. Ama benim istediğim şekilde. <laughs> Baba ne yapıyorsun ya?
Pislikleri temizliyorum.
<coughs> Ya Abi ne yapıyorsun ya?
Gitti kaç bin liralık rugan.
Kes lan. Ben konuşma demeden konuşmayacaksın demedim mi lan? S*** anne.
Ne dedik abi ya?
Lan!
Tamam abi kusura bakma.
Dur. Ah! Sen bu üstünle başında benim arabama binebileceğini mi sandın? Ya şunu git nasıl geliyorsan gel.